Arkadaşlar, bugün size bir süprizim var. Arkadaşlar, ben Masum Kız'da iki bölüm atmıştım ve ikisine toplam 67 kişi seyretmiş arkadaşlar. Bu aslında ben o videoya 6 like demiştim ama toplam 67 kişi seyretmiş. Benim için like önemli değil. Sadece siz izleyin. Bu benim için önemli arkadaşlar. O yüzden ya çarşamba ya salı günü size bir gün söyleyemeyeceğim. 2 gün arasında arkadaşlar. Ama salı göndermezsem çarşamba günü göndereceğim arkadaşlar. Belki yarın da gönderebilirim arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Çünkü Masum Kız ikinci bölümü bulmakta zorlandığım için belki yarın gelmeyebilir. Neyse arkadaşlar, bu bir <laughs> duyuru videosuydu. Çünkü siz ona 6 like de bekliyordunuz. O yüzden size böyle bir şey duyuru videosu çekeyim dedim arkadaşlar. Bay bay.